Çevredeki kültür bitkilerinin ne güvencem yok. Aşağı yukarı on yedi yıllık, on sekiz yıllık bir Ar-Ge çalışmamdan sonra kendim balımın en az yüzde otuz beşini kendim çıkarıyorum. Kendi ektiğim ürünlerle.
E kaç dönüm bir arazide?
on iki dönüm.
on iki dönümde.
Bir, bir hektarın biraz üzerinde. Ee, bu alanda, bu alanda fasulye ekiyorum. Engerek otu ekiyorum ve Macar, Macar akasyalarından on iki tane burada çok güçlü çiçek açan Macar akasyam var. Bu Macar akasyaları zaten benim söylediğim ürünler engerek otu, fasulye ve Macar akasyası benim ürettiğim balın yüzde otuz beşini ben üretiyorum kendim. Yani kimseye ihtiyacım yok.
İlginç. Kaç kovan var burada?
Burada şu anda e, doksan küsür kovan var.
Yani böyle on iki tane Macar akasyası, on iki dönüm fasulye ve engerek otu yeterli geliyor mu?
Şimdi bakın, bakın, bakın. Bir Macar akasyası üç yaşından sonra her yıl arttırarak, her yıl arttırarak bunu ispatlarım. Bilimsel olarak ispatlarım. Elimde evrak var, bilgi var, efendim e, doküman var. Bunu isteyene rapor olarak verebilirim. Bir Macar akasyası her sene üç yaşından sonra her sene arttırarak, bal verimini arttırarak bir ağaç on iki kilo bal veriyor. on yaşını tekamül ettikten sonra, on yaşından sonra dallanmaya başlıyor, açılmaya başlıyor ve bu ömründe bir defa bu Macar akasyasını ekiyorsun, bu sofora dedikleri bal akasyasını ekiyorsun, altına da engerek otunu ekiyorsun ömründe bir defa. En, engerek otu kazık kök. Doğanın rutubetini yaprakları vasıtasıyla fotosentez ederek suyunu alıyor, doğadaki azotu da kendine e, gübre olarak veriyor. Böylelikle, böylelikle hiç suya, gübreye ihtiyacı olmadan arıcı kardeşlerime bal ve nektar sunuyor, polen sunuyor.
Ya rahmetli Adnan Kahveci vardı.
İşte evet, evet.
Bu Macar akasyasını gündeme getirmişti.
E, işte, hı, e, tabii meclisteydi.
Ömrü vefa işte kafi gelmedi. Yani bugün anlıyorum ki İbrahim Bey <laughs> Adnan Kahveci gibi bunu gündeme getiriyor.
Evet, ben gündeme getirildi. Adnan Kahveci'den zaten aldığım on dört tane tohumla ben bunları çoğalttım.
E peki bugün bu ağaçlarda milyonlarca tohum olur.
E, milyonlarca tohum olur.
Nereye değerlendirmiyor musunuz?
E, efendim e, ben geçen günler, e, geçen günde bundan yirmi gün evvel İstanbul Bölge Müdürü, Ankara'dan e, Orman Genel Müdürlüğü'nden yetkili ve bölge efendim Kırklareli İl Müdürü ve mühendisler artı fidanlık müdürü, bunlara bu konuda bir briefing verdim.
Bravo.
Bu briefingi onlar e, kabullendiler. Benim projemi efendim hepsi fotokopi çekti, cebine koydu. Şimdi Türkiye'de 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 seksen bir ile her ile dörder tane olmak üzere bal ormanı projesi uygulamasına geçildi.
Mikrofonunuzu Yani bu Macar akasyalarını ekecekler.
Evet. Sofora, engerek otu ve fasulye.
Bravo.
Bu aynı zamanda da Türkiye'de e, arıcılığın kaliteli bal üretimine sebep olacak. Ve polenli bal, efendim kaliteli bal, efendim insan sağlığına en uygun ballardan bir tanesi. E, duyuyoruz efendim e,